Selam arkadaşlar. Bugün e, tatlı mı tatlı bir tanecik efendi mi efendi kardeşim kalkmış küçük çekmecelerden büyük çekmecelere, e, pardon Esenyurtlara gelmiş. E, nasılsın Yusuf'cum?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim valla. Gözler lens mi orijinal mi?
Orijinal, Allah vergisi.
Benim kardeşlerimin yakışıklılığı peki. E, şimdi Yusuf'cum önce bir çikolatalı sütlerimizi içelim ablacığım. Ondan sonra bir yarışma yapalım diye düşündük. Çünkü kim benimle yarışmak ister videosunun hemen altında abone olmuştu. Sağ olsun var olsun beni kırmadı, buralara geldi değerli kardeşim.
Aynen.
Onu da TikTok hesabını aşağıya bırakacağım. Takip etmeyi unutmayın. Nasılım? Süperim. <laughs> E, buyur kardeşim, çikolatalı sütümüz. Ben de içiyorum. <laughs> Şimdi bir de ablan sana e, ne yaptı tahmin et.
Donat!
Bil bakalım ablan sana ne yaptı ablan?
Hmm, tatlı ama hangi tatlı?
Acaba kendi elleriyle?
<laughs> Kazandibi.
Yok kız, o kadar da değil.
Hmm, profiterol.
Profiterol.
Yemek de yapıyor. Çok maharetli kız, bildiğin gibi değil.
Aa.
Profiterol yaptım kardeşim sana. Bu profiterol ama ben bunu açamadım. Evdeki erkek olaraktan senin açman gerekiyor. Ben de hemen çatal getiriyorum.
Bunun adı neydi abla?
Profiterol. Kardeşim bunun ismi profiterol.
Kalacağım.
Anladım. Yemiyorum.
Ama ben... Sen beni duyuyor musun şu an?
Evet. Hayır.
Müzik açmadım ki. Duyuyor musun dediğimi nasıl duydun Yusuf? <laughs> Ne haber?
Müzik açtın şu an.
<laughs> Açtım tabii.
Şimdi ben birazdan kalkacağım, dans edeceğim.
Bendesin. Yarışıyoruz şu an. Canım. Profiterol. Profiterol.
Profiterol.
Evet, bildin. Popüler.
Hmm.
Popüler.
Popüler.
Sen duyuyor musun? Ne yapıyorsun?
Ama duyuyorum ya.
Duyuyor musun?
Ama duyuyorum yine de.
Nasıl duyuyorsun kız?
Gel canım buraya.
Tezgah. Tezgah.
Çiçek.
Tezgah. Tezgah. Esenyurt.
Aşk.
Evet. Esenyurt. Esenyurt.
Duymuyorum hiçbir şeyi.
Esenyurt.
Dandalet.
Yeah, boy.
Anlamıyorum seni şu an.
Küçük çekmece.
Koy.
Küçük çekmece. Küçük çekmece.
Ne?
Mahalle. Mahalle.
Bak.
Mahalle. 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 Mahalle.
Şu an beni duyuyor musun? Bak duymuyor, evet. Birinci kelimemiz araba. Araba.
Araba.
Nasıl bildi ya? Güzel.
Musa.
Güzel.
Yukarı.
Güzel.
Rüya.
Güzel.
Rüya.
Yok, güzel. Ya bunu bilemiyorum. Düğün.
Umut.
Düğün. Düğün.
Ürün.
Hayır. Düğün.
Kurgu.
Düğün. Hmm.
Geç.
Tamam, geçtim. Coşmak.
Curcuna.
Ne alaka? Coşmak.
Cuma.
Yok. Abi. Tamam. Esenyurt. En sevdiğin yer. Esenyurt. Esenyurt. Meydan.
Yalan.
Meydan.
Yılan.
Ne yılanı ya? Allah Allah. Şarkı. Şarkı.
Çay.
Şarkı nasıl? Şarkı.
Çay.
Duyamıyorsun ki, ne çayı? Bunun canı çok çay çekmiş.
Arkandan konuşma, duyuyorum.
Aşk.
Aşk.
Aynen. FIFA.
Berber.
Allah Allah. Bu nasıl şarkı ya?
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Antrika.
Yeter.
Antrika. <laughs>
Sevgili.
Antrika.
Kız.
Antrika.
Manita.
Böyle bir kelime yok, ben salladım.
Flört.
Date. Date.
Para.
Date.
Aşk.
Tamam, başka para mı?
Aşk.
Tamam. <laughs> İzlersin bunu. Ruj. Ruj.
Dur.
Ruj.
Durmak.
Ruj, ruj. Ruj. Ruj.
Oynamak.
<laughs> Ruj, ruj, ruj.
Dans etmek.
Kardeşim ruj. Ruj, ruj. Ruj. Ruj.
Geç geç.
Mendil. Mendil.
Beklemek.
Mendil.
Ben.
Armut.
Açmak.
Armut.
Gül. Prenses. Ne?
Semt.
Arkadaş bilemiyorum ya.
Semt semt.
Geç geç. Bak şimdi sana öyle bir şarkı açıyorum ki.
Konuş bakayım, duyuyor muyum?
Duyuyor musun?
Şu an duyuyorum.
Tamam.
Hazırım.
Şimdi duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Tamam, şarkıyı ilerlettim. Video.
Rüya.
Renk.
Bela. Eski sevgililerim.
Köpek. Köpek. Köpek köpek.
Profiterol.
<laughs> Hayır.
Durayım kız. Ay anasını şansımız. Başlıyorum. Hı. Şimdi tabu oynuyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi en çok anlatabilen kazanır.
Tamam.
Başladım. Şimdi e, sen e, şeysin, bayağı e, güçlü kuvvetlisin.
Evet.
Nereye çıkarsın?
Da.
Televizyondan. Yok. E, mesela birisiyle vuruşacaksın.
Ringe.
Helal. Ya bak ben bunu çok kullanırım. Ee, ya seni gidi seni. Bunu da pas.
Pas.
Bilemiyorum. Bunu da bilemezsin. O ne renginde?
Turuncu.
Bu bir turuncu meyve.
Portakal.
Evet, onun neyi var?
Ee, mandalina.
Portakalın neyi var?
Kabuğu.
Hayır, başka?
Ee,
Şey yaparlar hatta, satarlar hatta bunu.
portakal suyu.
Evet, doğru. Ay sen ne kadar dıt dıt dıtsın. Burası ne?
Parke. Yer.
Nesin?
E, e, ev.
Ne, sen ne kadar yer yere yer
Sen ne kadar cücesin.
yere bakan yürek yakansındı. Neyse, sıra sende.
Alerji kelimeyi söyledim ama. Şimdi e, bir, bir erkek geldi. Senle evlenmek istedi.
Diz çöktü bana.
Evet. Ne oldu yani, sana yüzüğü taktı.
Evlendim.
Yüzüğü takınca evleniyor musun?
Dullaştım. Dul oldum. E ben yüzük taksam ayrılıyorum.
Hayır hayır hayır.
Yüzük takınca beni boşuyorlar.
Hayır hayır hayır. Evlenmeden önce ne olur?
Nişanlı. Şimdi sen bana az önce evlilik dedin değil mi?
Evet.
Ben evlendim. Allah korusun. Çocuğum oldu. Allah korusun. Mutlu bir yuva kurdum. Allah korusun. O ne olmuş oldu?
Evet.
O ilişki nasıl bir ilişki oldu?
Ayrıldı.
Hatta bir şarkı var.
Ayrılmak.
E, dıt dıt olmasın. Dıt dıt sonsuz olsun. Bu hikayede hiç kimse...
Evlilik. Evlenmek.
Mutlu sondu.
Mutlu son.
Pas. Bu ne?
Evet, mutlu son nasıl? Mor.
<laughs> Mosmor yok.
Sen diyeceksin
Ee, arkasında ne var?
e, perde.
Başka ne var?
Cam.
Evet, doğru.
Sen nereliydin?
Trakya, Kırklareli, Rumeli,
Hayır. Ne ya? Nereden göçtün yani falan?
Bulgaristan, Arnavutluk.
Bulgaristan. Doğru. Şimdi bir hayvan vardır. Ee, yani
Çok açıklayıcı oldu. <laughs>
bayağı açıklayıcı. Bunu geçiyorum. Bunu bilemezsin.
Tamam.
Ama geçemiyorum.
Pas süren doldu, onu anlatmak durumundasın şu an.
Şimdi ben sana bir hediye aldım. Ama e, çikolatalı. Hmm, Bir de dolapta ne vardır? Sabah kahvaltıda yersin.
Sosis.
Hayır hayır hayır. Kırıp tavada yaparsın.
Yumurta.
Evet, ben sana ne aldım?
Sürpriz yumurta.
Evet.
Esenyurt dıt dıt dıt.
Tehlike.
Esenyurt dıt dıt dıt. Ee, video yayınlıyor. Hatta benim videolarımı da arada atıyorlar. Adminine sevgiler.
Medya.
Tamam, medyada Esenyurt nedir? Küçükçekmece. Hani haberlerinin yazıldı.
Ee, Esenyurt olay.
Olay da e, e, sonu nedir?
Olay yere.
Bu ne? Şu ne?
Son.
Tamam. Esenyurt son.
Son dakika. Ne güzel anlatıyorsun öyle ya.
Bak birbirimizi kandırmayalım. Lütfen.
Şimdi ben bu elbiseyi e, Trendyol'dan aldım.
Evet.
Reklam değildir. E, üç yüz T L'den iki yüz T L'ye düşmüş. Ne oluyor bu?
Hmm, İndirim.
Evet, bildim.
Tamam. Şimdi biz sabah seninle ne içtik?
Sabah sana kola.
Eve geldiğimde. Hayır.
Soğuk kahve.
Ama soğuk kahve değil. Kahve ama ne kahve?
Nescafe.
Hayır hayır hayır.
Türk kahvesi.
Hayır. Kahve çeşitlerini say bana.
Ice caramel latte, e, white chocolate mocha, macchiato.
Hayır. Yok, sade böyle.
Dibek kahvesi.
Hayır, sade.
Filtre kahve.
Filtre kahve doğru. beş saniyen kaldı. Ve pas dedim. Şimdi sen e, ne dökersin?
Eski sevgililerimin kirli çamaşırlarını.
Hayır hayır. E, hmm, yumurtaya ne dökersin yumurtaya?
Bana yanlış yapan. <laughs> Un.
Hayır. Yumurtaya un mu dökülür?
Kek yapılırken yumurtaya un dökülüyor ama.
Hayır, yumurta. Ne eksik olur?
Ya ne dökersin? Tuz tabii ki de.
Evet, tuz doğru. Sorabilirsin.
Ama sana kolay geliyor. Buna neden zor geliyor anlatmada?
Bu sefer iyiydin.
Evet. Alıştın oyuna çünkü, değil mi?
Hmm.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ay pas. Pas. Şimdi ee, dokuz nokta dört şiddetinde ne olur?
Deprem.
Tamam. E, hazırlık olarak ne yaparız biz?
Deprem önleme.
E, ne yaparız?
Deprem çantası.
Evet.
Vay be. Ay bunu ben de bilmiyorum. Ee, biz kapıda anahtarı unuttuk. Anahtarın kilidini değiştirmek için çilingir.
Unutmak. Çilingir.
Çilingir ne, ne şey yapar?
Çağırmak.
Ya da priz bozuldu. Prizi nasıl şey yaparız?
Usta.
Ne yapar? Usta ne yapar prizi?
Ararız.
Prizi ne yapar usta prizi? Ben nasıl bir insanım?
İyi.
Ama nasılım böyle? Ee, şimdi dayın görse beni ne der dayın görse?
Güzel.
Dayın evli değildi değil mi?
Değil.
Ha, hayır. <laughs> E şimdi dayın beni görse nasıl bir ablam varmış der.
Güzel.
Tamam güzel ama nasıl?
Tatlı.
Tatlı. Tamam bu da bir tatlı. Yerde yetişen tatlardan benim gibi yerlerde yetişir.
Hmm, çiçek.
E, o da sarı rengindedir ama kabukludur.
Papatya. Hmm, ne olabilir ki?
Yeriz bunu. Yeriz bunu böyle e, yer neyi vardır?
Bilemedim.
Yer.
Yer fıstığı.
Tamam. Fıstık nesi? Tatlı. Püre gibi.
Hmm,
Fıstık.
fıstık ezmesi. Ee,
Evet doğru. Güzel anlattım. Ben neyim fıstığım? <laughs> Olaya gel. Hazırım. Sütümü de içeyim.
evet. Şimdi sen bir suç işledin. Tamam mı? Sonra nereye gidersin?
İşledim. Hapishaneye.
Hayır. Ee, ondan öncesine.
Karakola.
Hayır. Ee, karakoldan sonra.
Nezaret. Savcılık.
Savcılık ama farklı farklı böyle. Küçükçekmece.
Adalet Sarayı.
Yok. Hmm, avukatını anlatırsın. Neye çıkarsın?
Mahkemeye.
Evet, mahkeme doğru. Ben, benle sen uzaktayız ve bir e, ilişkimiz var.
Tamam. Tamam.
O ne ilişkisi?
Platonik.
Hayır.
Yasak aşk.
Hayır.
İmkansız.
Hayır.
Te televole ilişki.
Hayır.
Teleden teleye ilişki.
Hayır.
Uzun mesafe ilişkisi.
Evet.
Sonradan <laughs> aklım geliyor başıma. Bizim neyimiz meşhurdur? Gaziantep'in neyi meşhur?
Ant, e, baklava.
Doğru. Şimdi e, kar yağdı.
Hı hı.
Şimdi karı böyle e, kar yağınca yerlerde ne olur?
Kar, karı.
Karı ama karda ne olur? Aşağısında karın aşağısında ne olur?
Taş.
Taş ne arasın? Karın aşağısında. E, karın aşağısında böyle. Poşetle hatta. İnsanlar ne yapar poşetle?
Kayar.
Tamam.
Kaymak.
Kaymanın e, ayakkabı giyilen hali.
Kayma.
Buz bilmem nesi.
Buz pateni.
Paten doğru evet.
Şimdi sen yurt dışına çıktın.
Tamam.
Ama Azerbaycan, tamam mı? Azerbaycan'a yakın hangi kardeş ülke?
Kardeş ülke.
Ne var?
Ermenistan.
Hayır.
Bulgaristan.
Hayır.
Benim coğrafyam çok kötü ama. Gürcistan.
Gürcistan, evet. Em, Gürcistan'ın ilçeleri, en meşhur olan ilçesi Batum, evet.
Batum.
Doğru.
Şimdi ben sana ım, kötü bir şey söyledim. Ne oluyor?
Rencide etmiş oluyorsun.
Hayır.
Gururumu kırmış oluyorsun.
Kötü. Yani
Beddua okumuş oluyorsun.
yok. Hmm, bunun
Haksızlık yapmış oluyorsun.
yok yok ben böyle sana kötü sözler söyledim bak.
Yazıklar olsun.
Ha, seni aşağıladım ama yani ne?
Aşağılamak. Rencide işte gurur kırmak.
Hayır.
Gurur kırıcı.
Yok yok yok.
Onur kırıcı, zedeleyici.
Hayır.
Ay ne?
Ben sana söylüyorum ya kötü söz. Ne oluyor?
Kaba.
O e. Ne oluyor yani? <laughs> Hayır, onu mu dedim ben sana? Argoydu.
Argo.
Bilemedin.
Ha.
Ben sana kötü sözler yani argo söylüyorum.
Mantıklı anlattım da ben anlayamamışım işte ne sarışınlığım üstümde kardeşim. Şimdi ne yağdı demiştim ben sana?
Yağmur.
Kayarlar demiştik.
Buz pateni.
Hayır, hayır. Buz pateni için ne gerekli?
Kar.
Tamam.
Buz.
Sen nesin?
Hmm,
Kar. İki kelime bu. Kar.
pate.
Birincisi. Tamam. Sen nesin? Seni şimdi kar- karla seni...
Kardan adam. Ben kardan adam mıyım ya?
Evet. Hayır adamsın.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ha,
Karı ilk anlattım. Şimdi ben eee, şekil dıt dıt dıt. Şimdi ben üzerimi ne yaparım?
değiştirirsin.
Tamam. Eee, şekil değiştiren bir şey bu.
Slime.
Eee, bu ne? Bu ne? Mor değil mi? Mor ne oluyor?
Mor.
Ne oluyor? Bu mor. Bu e, kahverengi. Bu ne oluyor?
Renk değiştirmek.
Tamam. Renk değiştiren bir şey bu. Canlı bu. Renk değiştiren bir canlı.
Ee, M ile başlıyor ismi.
Renk değiştiren bir canlı. B ile başla evet.
Bu kelime. <laughs> Bu kelime.
Evet doğru. Doğru. Bildin kardeşim. Vallahi vallahi helal olsun. Son V S'ler. Çok heyecanlıyım.
Hmm,
Kardeşim profiterolümü beğenmedim. Ablan güzel yapamamış mı?
beğendim ya, o kadar yedim yani. Şimdi sen bana bir ev söylemiştin.
Dayına da götür. Bir de çok güzel yapıyor adam.
Aynen götürürüm ben.
Hı.
Sen bana bir ev söylemiştin böyle.
Şanslı ev ve gel kardeşim dedim.
Hayır. Yok yok yok.
Nasıl bir ev söyledim ki ben sana?
Yani böyle kötü bir ev. Çok kötü.
Harabe.
Harabe doğru.
Şimdi sana böyle ne yaptım şu an?
Tokat atmak.
Tamam. Bu bir il.
Tokat.
Tamam. Ee, tatlısı bu. Ne saray dıtıtı vardı.
Saray e, helvası.
Başka bir şey.
E,
Viral olmuştu hani bu TikTok'ta yüz birde satılıyordu.
tamam tamam biliyor musun?
Burcu.
Sa- sarması.
Burcu Yaprak. Tamam. Birinci kelimeyle birleştir.
Saray sar- sarması.
Birinci kelime.
Tokat sarması.
Şimdi bu sarışın bir e, eskiden izlerdik böyle peynire benzerdi sarışın böyle şişman bir şey. Çizgi delikleri vardı. Büyük gözleri vardı beyaz. Sevimli bir şeydi. Gerçi sen o dönemlere yetişmedin galiba. Sünger Bob.
Allah Allah ya, Sünger Bob.
Tanıyor musun?
Tanıyorum, arkadaşım olur kendisi. Bakalım kim kazanmış. Tabii ki de ben kazandım. Kim kazandı ya?
Evet kardeşim sen kazanmışsın. Seni tebrik ederim. Çok güzel anlattın.
Sen de çok güzel anlattın.
Düşünceleriniz? <laughs> Böyle olmadı. Düşünceleriniz?
Güzel de.
Dayım beğenir mi bu videoyu? Dayısı. Dayı hemen beğen.
Ee, beğenir tabii ki. Tabii ki beğenir.
Dayı, dayımıza da selamlar olsun arkadaşlar. Şimdi e, Yusuf kardeşim on yedi yaşında bir genç kardeşim olduğu için dayısıyla e, konuştuk. E, bu akşam e, nasıl hissediyorsun kendini Yusuf'cum? Daha tatlını yememişsin valla.
Çok iyi. Ben yedim ya, sonra yeriz.
Ama ne yemek yedin ne tatlı yedin yani. Sonra Betül misafirlerini ağırlamıyor diye arkamdan sallama.
Yok ya.
Hiçbir misafirime tatlı yapmadım. Çok şanslı bir çocuksun. Çok güzel değil mi ya?
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı.
beş bin like gel. Yok.
on bin olsun. beş bin bize çok az gelir.
on bin değil ya, on bin de az. otuz bin like gelsin bu videoya.
otuz bin hatta yüz bin gelsin.
yüz bin diyorsun da.
Atamazlar. Like tuşuna atıp sonra geri çekiyorlar.
Bak senin o kadar.
Beni o kadar sevmiyorlar. beş bin like gelirse sen beni küçük çekmecede ağırla.
Tamam.
Dayınla beni karşılayın.
Tamam. Hepinize görüşürüz. <laughs> Bay bay.
Evet arkadaşlar, herkese e, izlediği için teşekkür ederiz. Vay, benim cosplay'im. Geleceğin veliahtını görüyorum.
Hadi ya.
<laughs> Neyse. Çok. Salla be hacı.